Son anket O R C'den Kılıçdaroğlu fark attı. O R C araştırma son seçim anketini yayınladı. Buna göre Millet İttifakı'nın adayı ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan arasındaki fark yüzde onu aştı. Türkiye on dört Mayıs'ta yapılacak seçimlere doğru geri sayımını sürdürüyor. Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimlerine iki ay kala gözler kamuoyu araştırma şirketlerinin paylaştığı anket çalışmalarına çevrildi. Son olarak O R C araştırma on bir on beş Mart iki bin yirmi üç tarihleri arasında kırk iki ilde dört bin beş yüz kırk katılımcı ile yüz yüze gerçekleştirilen seçmen eğilimleri araştırması anket sonuçlarını sosyal medya hesabından açıkladı. Anket sonucuna göre C H P yüzde yirmi sekiz nokta üç oy oranı ile birinci parti olurken A K P son seçim anketinde ilginç sonuç çıktı. A K P yüzde yirmi sekiz nokta bir oy oranıyla ikinci sırada yer aldı. Sonuçlara göre İyi Parti yüzde on bir nokta yedi, H D P yüzde dokuz nokta üç, M H P yüzde altı nokta üç, Gelecek Partisi yüzde iki nokta beş, Memleket Partisi yüzde iki nokta üç, Deva Partisi yüzde iki, Büyük Birlik Partisi yüzde bir nokta altı, Zafer Partisi yüzde bir nokta beş, T İ P yüzde bir nokta beş, Türkiye Değişim Partisi yüzde bir nokta üç ve Yeniden Refah Partisi yüzde bir nokta iki oranında oy alıyor. Ankette katılımcılara bu pazar Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa hangi adaya oy verirdiniz sorusu da yöneltildi. Sonuçlara göre Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu yüzde elli üç nokta bir, Cumhur İttifakı adayı Recep Tayyip Erdoğan yüzde kırk iki nokta üç, Memleket Partisi adayı Muharrem İnce yüzde üç nokta bir ve Ata İttifakı adayı Sinan Oğan yüzde bir nokta beş oranında oy alıyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.